Çocuk kalp ameliyatı, açık kalp ameliyatı olacak dediler. Biz de baya bir tedirgin olduk. Yani bu çocuk bu ameliyatı geçirir mi, geçirmez mi, olur mu, olmaz mı? Baya bir e, tedirgin bir günümüz oldu. Hocalarımız bize umut verdiler zaten burada. Yani bu çocuk ameliyat olur, inşallah olur. Yani umutlu bir kendimizi hissettik hocalardan. Ondan sonra gün verdiler, tarih verdiler. Çocuk ameliyat oldu maşallah, güzel. Güzel bir ameliyat geçirmiş. Şu anda sağlık durumu iyidir. Sağlık durumuna kavuşmuş. Halen evet yoğun bakımda kalıyor ama e, inşallah çocuk iyidir yani. Biz aldığımız bilgilere göre çocuğun durumu şu anda iyidir. Çok mutluyuz yani.
Teşhis koyduk. Kalp hastalığı olduğunu teşhis ettikten sonra ameliyat hazırlığına aldık hastayı. Ameliyatını gerçekleştirdik başarılı bir şekilde. E, ameliyat öncesinde annesi babası biraz tedirgindi. E, ameliyat olacağı için çocuk korkuyordu tabii. Ama e, ameliyatı başarılı geçtikten sonra da o endişeler ortadan kalktı. Bu e, hastalık kalp hastalığı, kalbinde delik olan çocuklarda zamanında ameliyat edilmediğinde e, bunlar ameliyat şanslarını kaybediyorlar. Ameliyat şansını kaybetmiş bir hasta kronik kalp hastası haline geliyor. Kronik kalp hastası olduğu zaman mecburen e, pulmoner hipertansiyon gelişen bu hastalarda e, ömür boyu yaşamın sonuna kadar sürekli ilaç kullanmak zorunda kalıyor. İlaç kullanmak zorunda kalan bu hastalar e, hem aile bütçesine hem devlet bütçesine zarar veriyor. O yüzden bu hastalarda erken tanı ve erken cerrahi tedavi yapmak, zamanında cerrahi tedavi yapmak çok önemli. beş yılda e, bin, bininci açık kalp ameliyatımızı gerçekleştirdik burada. Geçmiş olsun.
Sağ olun hocam. Teşekkür ederim hocam.
Nasıl beslenmesi iyi mi?
İyi mi hocam? İyidir şu an.
Nasıl iyi?
Teşekkür. Evet. Evet, çok teşekkür ederim hocam.
Tamam, çok güzel.
Onur hocamıza çok teşekkür ederim.
Geçmiş olsun, geçmiş olsun.
Yani
Bininci vakamızı yaptık.
evet hocam.
Bininci açık kalp ameliyatımızı yaptık.
Evet hocam, çok teşekkür ederim.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Önümüzdeki günlerde taburcu edeceğiz sizi. Bir iki gün sonra. Oldu mu?
İnşallah hocam, sağ olun.
Geçmiş olsun.
Hocam.
Aldım kucağıma. Yeni seviniyorum, mutluyum şu an. Çocuğum yeni hayatına kavuştu. Hiç bunu beklemezdik yani. Çok iyi durumu şu an.